Yani Almanya bu konuda olabildiğince özgür bir şekilde yönetiyor.
Konuda olabildiğince özgür bir şekilde yönetiyor. Bırakın Almanya, mesela Polonya örneği.
Bırakın Almanya, mesela Polonya örneği.
Polonya zamanında bizle çok e, böyle benzer liglerde olan bir e, yapıdaydı.
Polonya zamanında bizle çok e, böyle benzer liglerde olan bir e, yapıdaydı.
Şu an e, bu fark ne yazık ki biraz açıldı.
Şu an e, bu fark ne yazık ki biraz açıldı.
Geçtiğimiz günlerde daha bu korona süreci devam ederken Microsoft tarafından bir milyar dolarlık bir yatırım yapılacağı açıklandı Polonya'ya.
Geçtiğimiz günlerde daha bu korona süreci devam ederken Microsoft tarafından bir milyar dolarlık bir yatırım yapılacağı açıklandı Polonya'ya.
Yani e, bizle uçak mesafesinde iki üç saatlik bir ülkeden bahsediyoruz.
Yani e, bizle uçak mesafesiyle iki üç saatlik bir ülkeden bahsediyoruz.
Yani bizden çok çok farklı bir coğrafyada olan bir ülke değil.
Yani bizden çok çok farklı bir coğrafyada olan bir ülke değil.
Şimdi bakıldığı zaman biz de aslında bu teknolojiye, işte özgürlüklere, yeni teknolojilere daha olumlu yaklaşsak, daha e, bunlara pozitif yaklaşsak ve bunları teşvik eden çalışmalar yapsak, aslında bu tarz yatırımlar da bize gelebilirken bu tarz kapatma, baskıcı yapılarla dünyadaki bırakın yatırımları çekmeyi, bu tarz birçok platformun kurucularıyla e, ya da süreçleriyle aramıza da mesafeler koyuyoruz.
Şimdi bakıldığı zaman biz de aslında bu teknolojiye, işte özgürlüklere, yeni teknolojilere daha olumlu yaklaşsak, daha e, bunlara pozitif yaklaşsak ve bunları teşvik eden çalışmalar yapsak, aslında bu tarz yatırımlar da bize gelebilirken bu tarz kapatma, baskıcı yapılarla dünyadaki bırakın yatırımları çekmeyi bu tarz birçok platformun kurucularıyla e, ya da süreçleriyle aramıza da mesafeler koyuyoruz.
Biz bu süreçte bize birçok e, dünya devi e, sosyal ağ şirketlerinin yöneticileri de ulaştı.
Biz bu süreçte bize birçok e, dünya devi e, sosyal ağ şirketlerinin yöneticileri de ulaştı.
Onlar da görüşlerini paylaştılar bize.
Onlar da görüşlerini paylaştılar bizle.
E, dolayısıyla bu hani hep söylediğimiz şeye geliyoruz.
E, dolayısıyla bu hani hep söylediğimiz şeye geliyoruz.
Biraz e, özgürleştirerek, biraz daha e, gençlere bu yeni platformlarla e, kullandıkları ortamların biraz yeni dünyanın ruhunu anlayarak bu işlere yaklaşmak lazım.
Biraz e, özgürleştirerek, biraz daha e, gençlere bu yeni platformlarla e, kullandıkları ortamların biraz yeni dünyanın ruhunu anlayarak bu işlere yaklaşmak lazım.
Yoksa kimlik sorarak herkes T C kimlik numarasını girerek internete girsin gibi bir e, talep gelmişti biliyorsunuz.
Yoksa kimlik sorarak herkes T C kimlik numarasını girerek internete girsin gibi bir e, talep gelmişti biliyorsunuz.
Bu sadece Türk vatandaşlarının kimliklerini bu tarz büyük dev teknoloji şirketlerine vermenin dışında hiçbir işe yaramaz.
Bu sadece Türk vatandaşlarının kimliklerini bu tarz büyük dev teknoloji şirketlerine vermenin dışında hiçbir işe yaramaz.
Çünkü günün sonunda şu olacak, insanlar biliyorsunuz teknolojide her zaman çareler bulunuyor.
Çünkü günün sonunda şu olacak. İnsanlar biliyorsunuz teknolojide her zaman çareler bulunuyor.
V P N diye bir teknoloji var.
V P N diye bir teknoloji var.
İnsanlar e, V P N kullanarak bu internet sitelerine erişim yasaklansa bile ulaşarak kullanıyorlar.
İnsanlar V P N kullanarak bu internet sitelerine erişim yasaklansa bile ulaşarak kullanıyorlar.
Dolayısıyla bazı kavramlar, bazı e, tedbirler diyelim ki bu baskıcı şekillerde alınacak.
Dolayısıyla bazı kavramlar, bazı tedbirler diyelim ki bu baskıcı şekillerde alınacak.
Bu sadece bizi komik duruma düşürecek.
Bu sadece bizi komik duruma düşürecek.
Çünkü aslında hiçbir işe yaramıyor.
Çünkü aslında hiçbir işe yaramayacak.
Evet, çok teşekkür ederim. Siz de zaten kendi kişisel kariyerinizde bu alan üzerinde çalışıyorsunuz.
Evet, çok teşekkür ederim. Siz de zaten kendi kişisel kariyerinizde bu alan üzerinde çalışıyordunuz.
Umarım
Umalım, umalım ki böyle şeylere inşallah gerek kalmaz. Devletimiz de bu tedbirleri almak mecburiyetinde kalmaz. Devletin de kullandığı tabii ki dijital ağlar var. Bunun en büyük örneği tabii ki de E-Devlet uygulaması. Bildiğiniz üzere de hükümetimiz dijitalleşme anlamında çipli kimlikler ve E-Devlet uygulamasına geçti. Bu da ciddi anlamda bürokrasinin getirilerinden olan kırtasiyecilik ve evrağa ulaşma zorluğunu ortadan kaldırmaya başladı. Ama E-Devlet uygulamasının sizin açınızdan bir teknoloji uzmanı olarak eksiklikleri var mı Türkiye'de, yoksa gerçekten ciddi anlamda kaliteli bir E-Devlet hizmeti alabiliyor muyuz biz vatandaşlar olarak?
Şimdi benim e, görüşüm iyiye iyi demenin gerektiğidir. Yani E-Devlet uygulaması Türkiye'nin önünü açan uygulamalardan bir tanesi ve gerçekten zamanında yanlış hatırlamıyorsam iki bin altı yılı ortalarındaydı bununla ilgili ilk tebliğ yayınlandı ve ilk çalışmalar başladı. Çünkü nereden biliyorum, o dönemlerde bilgisayar mühendisliği öğrencisiydim. Sonrasında da hemen akabinde bir teknoloji şirketinde çalışmaya başladım ve E-Devlet'le ilgili neler yapabiliriz diye baktığımız bir süreç vardı.
O günden bugüne de E-Devlet uygulaması aşama aşama ilerleyen bir süreçle gidiyor. Yani az önceki söylediğim vizyonun tam tersinde de aslında güzel şeyler yapılabiliyor. Buna bakmak lazım. İşte E-Devlet uygulamasını iki bin altı yılında e, düşündüren, yaptırmanın önünü açan yapı neydi? Şunu düşünelim. Az önce örnekler verdim. İşte örneğin adli sicil kaydı ile ilgili bir kayıt almamız gerektiğinde şu an gidip E-Devlet'ten alabiliyoruz değil mi? Çünkü iki bin altı yılında adli sicil kaydımızı gidip işte ilgili e, mahkemelerden, ilgili e, adliyeden talep ediyorduk. Ya